In this regard, I deem it necessary to.
Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin dün televizyondan canlı yayınlanan konuşmasında Ukrayna'nın doğusundaki Donbas bölgesinde yer alan Donetsk ve Lugansk Halk Cumhuriyetlerini tanıma kararını ilan etti. Putin konuşmasının ardından Donetsk ve Lugansk Halk Cumhuriyetlerini tanıma kararını imzaladı ve her iki cumhuriyetin liderleriyle bir araya gelerek dostluk, işbirliği ve yardım anlaşması imzaladı. Bu anlaşmalar taraflara sınırların ortak savunması ve birbirlerinin askeri üslerini kullanma hakkı veriyor. on yıl süreliğine imzalanan anlaşmalar beş yıllık sürelerle uzatılabilecek. Putin kararın ardından Rus ordusuna Donetsk ve Lugansk Halk Cumhuriyetlerinde barışı koruma misyonları icra etme talimatı da verdi. Kararın ardından Ukrayna'nın saldırılarının yoğunlaştığı Donbas bölgesindeki iki cumhuriyetteki halk Rus bayraklarıyla sokaklara çıkarak kutlamalar yaptı. Rusya Federasyon Konseyi de bugün Donetsk ve Lugansk Cumhuriyetleri ile imzalanan anlaşmaları onayladı. Rusya Dışişleri Bakanlığı'ndan bugün yapılan açıklamada Rusya'nın Donbas bölgesine henüz asker göndermeyi planlamadığı, askeri sevkiyatın bölgeye bir tehdit oluşması durumunda yapılacağı belirtildi. Rusya'nın Ukrayna'nın doğusunda bağımsızlığını ilan eden cumhuriyetleri tanıma kararına A B D, NATO ve müttefiklerinden tepkiler ve yaptırım açıklamaları gelirken Suriye Devlet Başkanlığı Donetsk ve Lugansk ile diplomatik ilişkiler kurmaya hazır olduğunu duyurdu. Nikaragua Devlet Başkanı Daniel Ortega da Putin'in kararına destek verdi.
The West has repeatedly threatened to impose far-reaching sanctions.
A B D, Putin'in kararının ardından Lugansk ve Donetsk bölgelerinde ticaret yapacak A B D vatandaşlarına yaptırım getirdi. Beyaz Saray, Rusya'ya yönelik yeni yaptırımlarınsa bugün açıklanacağını duyurdu.
I think that the U K has spotted this a long way out.
İngiltere Başbakanı Boris Johnson, beş Rus bankasını ve üç kişiyi yaptırım listesine aldıklarını duyurdu. Johnson, bunların yaptırımların ilk aşaması olduğunu söyledi.
Innerhalb der Europäischen Union haben wir ein erstes Set an.
Almanya, Rusya'dan Avrupa'ya doğalgaz taşıyacak olan Kuzey Akım iki doğalgaz boru hattı projesini durdurdu. Almanya Başbakanı Olaf Scholz, Putin'in Ukrayna'daki ayrılıkçı yönetimleri tanımasının uluslararası hukukun ihlali olduğunu savundu. Scholz, Rusya'nın yalnızca Minsk anlaşmalarını değil, Birleşmiş Milletler Sözleşmesi'ni de ihlal ettiğini öne sürerek durumun şimdi çok farklı olduğunu söyledi. Almanya Başbakanı Kuzey Akım ikinin sertifikasyon sürecinin askıya alındığını belirtti. Beyaz Saray, Almanya'nın bu kararını memnuniyetle karşıladıklarını duyurdu.
That's why.
Rusya Güvenlik Konseyi Başkan Yardımcısı Dimitri Medvedev ise sosyal medya hesabından Alman Şansölyesi Olaf Scholz, Kuzey Akım iki doğalgaz hattının sertifikasyonunu durdurma kararı vermiş. Avrupalıların çok yakında bin metreküp doğalgaz için iki bin avro ödeyeceği cesur yeni dünyaya hoş geldiniz diye yazdı.
Uh, for the last few weeks Whipping up unfounded.
A B D, Fransa ve NATO müttefiklerinin çağrısıyla toplanan Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde konuşan Rusya Daimi Temsilcisi Nebenzia, Rusya'nın Minsk anlaşmalarına taraf olmadığını belirterek Donetsk ve Lugansk Cumhuriyetlerini tanımamız Minsk anlaşmalarını değiştirmiyor dedi. Öte yandan A B D Dışişleri Bakanı Antony Blinken'la telefon görüşmesi yapan Çin Dışişleri Bakanı Wang Yi, Pekin'in Ukrayna'daki tüm taraflara itidal ve sorunları barışçıl çözme çağrısı yaptığını söyledi.
Керівництво Росії.
Ukrayna Devlet Başkanı Vladimir Zelensky ise Rusya ile diplomatik ilişkilerin kesilebileceğini söyledi. Zelensky, ülkesinin Dışişleri Bakanlığı'ndan bu yönde talep aldığını söylerken Batılı liderlerden bugün çok hızlı bir yanıt ve daha fazla yardım istediklerini belirtti. Rusya ile Ukrayna arasında topyekün bir savaş olmayacağını dile getiren Zelensky, Rusya ile müzakereye hazır olduklarını kaydetti. Öte yandan A B D Dışişleri Bakanı Antony Blinken ile Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov'un yirmi dört Şubat'ta Cenevre'de bir araya geleceği açıklanmıştı. Görüşmenin iptal olup olmadığına ilişkin haber yayına hazırlandığı sırada taraflardan henüz bir açıklama yapılmamıştı.